SIM kart teknolojisinde yeni bir çağ başlıyor. E-SİM. E-SİM nedir? Avantajları nelerdir? Ve hangi telefonlar destekliyor? İşte şimdi bunları cevaplayacağız. Yeni nesil bir teknoloji ile fiziksel bir kart olmadan uyumlu cihazlarla kullanabilecek dijitalleşmenin getirdiği bir yeniliktir. Bayağı güzel bir cümle oldu. Peki burada e-SİM yani başındaki E neyi temsil ediyor? Embedded yani gömülü, entegre. Yani burada şu an kullandığımız çıkarılıp takılabilen sim kartlardan bahsetmiyoruz. Telefon içinde gelen bir karttan bahsediyoruz. Ve operatörünüzün size verdiği bilgileri bu kart üzerine entegre ederek kullanabileceğiniz bir hat şeklidir. eSIM'in avantajlarına geçecek olursak burada iki türlü bir bakış açısına sahip olmamız gerekir. Tüketici ve üretici. Üretici tarafından bakarsak maliyetin ciddi anlamda düşürülmesinden bahsedebiliriz. Yıllık 6 milyarlık bir sim kart üretiminden bahsetmekteyiz. Ve bunu düşündüğümüz zaman da maliyet oldukça yükselecektir. Bu konudan bakarsak maliyetlerin ciddi anlamda düşeceğini söyleyebiliriz. Buna baktığımız zaman elimizde bulunan kartların fiziksel olarak üretimi hem belli bir zamana ve iş emeğine hem de maliyete neden olmaktadır. Aynı zamanda burada lojistik bir avantaj söz konusu. Yani elimizde bulunan sim kartların üreticiden ta tüketiciye kadar geldiği bir yer değiştirme vardır. Ve bu yer değiştirme her zaman zaman kaybına neden olur. Bu zaman kaybını da ortadan kaldırmaktadır. Buna birazdan bir daha değineceğiz. Şimdi tüketici tarafından bakarsak en başta karşımıza kullanım kolaylığı çıkıyor. Yani burada sürekli bir sim kartı takıp çıkarmaktan artık bahsetmeyeceğiz. Bunun da bize getirdiği birkaç avantaj söz konusu. Güvenlik. Yani burada sim kartınız çalınamayacak ya da kaybolamayacağı için bir güvenlik açığı da bu şekilde kapatılmış oluyor. Tüketici açısından başka bir avantaj da kullanım kolaylığı. Gittiğiniz seyahatlerde ya da iş gezilerinde sim kartı takıp çıkararak vakit kaybetmeyeceksiniz ve bu da size kullanım kolaylığı olarak geri dönecektir. Operatör değişikliği yaparken eski operatörünüzün kapanması ve yeni sim kartınızın elinize ulaşması için belli bir süre geçmesi gerekiyordu bildiğiniz gibi. Burada bu süre ortadan kalkmış oluyor. E-SİM ile operatörünüzün sizin için etmiş olduğu bilgileri kullanarak neredeyse iletişiminizde kesinti olmadan yeni hattınızı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu da gayet hızlı ve öfkeli oluyor. Bunların yanında bir faydası daha var ki bence bu en önemlisi çevre dostu olmak. Biraz önce bahsettiğimiz gibi yıllık 6 milyarlık bir sim kart üretiminden bahsediyoruz. Bunu düşündüğümüzde ciddi anlamda çevre kirliliğinin de önüne geçmiş oluyoruz. Küresel iklim değişikliğinin etkilerini maksimum seviyede gördüğümüz şu günlerde bu tarz adımlar gerçekten çevremiz adına çok iyi olacaktır. eSIM'i nasıl aktive edeceğimiz konusuna gelirsek burada yapılacaklar aslında çok basit. Sözleşme ve tarife seçiminden sonra size verilecek olan QR kodu telefonunuza okutarak bu işlemi başlatabiliyorsunuz. Bundan sonra eSIM'i kullanmaya başlayabileceksiniz. Bunu da ayarlar menüsüne girdiğinizde hücresel ya da mobil ağlar, SIM yönetimi, e-SIM ekle kısmından yapabiliyorsunuz. Peki eSIM'i kullanabileceğiniz telefonlar hangileri? Apple'a baktığımız zaman son birkaç sene içerisinde altyapısını buna hazırlamıştı zaten. iPhone XS, iPhone XR, iPhone XS Max, iPhone 11, iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max, yine aynı şekilde iPhone 12 serisi yani 12, 12 Pro ve 12 Pro Max, iPhone SE 2 modelleriyle eSIM'i kullanabiliyorsunuz. Tabi burada bazı Apple Watch modelleriyle de kullanabiliyorsunuz. iPhone bunun için altyapısını önceden hazırlamıştı. Baktığınız zaman Apple Watch 3, 4, 5, 6 serisinde de bunlar kullanılabiliyor. Samsung'un modellerine baktığımız zaman S20, S20 Plus, S20 Ultra, Samsung Note 20, Note 20 Ultra ve Z Fold serilerinde de bu e-sim özelliğini kullanabiliyorsunuz. Huawei'ye baktığımızda P40 modellerinde yani P40 ve P40 Pro ve yeni çıkan Mate 40 Pro'da e-sim özelliğini kullanabiliyorsunuz. 2020'nin sonlarına geldiğimiz şu günlerde ülkemizde de birçok operatör bunu kullanabiliyor. Bu desteği veriyor bizlere. Bugünlere geldiğimizde e-sim desteğini sadece telefonlara özgü düşünmemek lazım. Biliyorsunuz ki e-call desteği yavaş yavaş araçlarda da kullanabiliyor. Önümüzdeki yıllarda bu daha da yaygınlaşacak ve eSIM araçlarınızda da kullanabileceksiniz. Acil durumlarda e-sim desteğiyle e-call kullanılarak hayat kurtarıcı rol oynayacaktır. Gelelim bu e-sim nasıl üretiliyor, nerede üretiliyor? Şu an e-sim çok az ülkede üretilmektedir ve Türkiye'de bu ülkelerin arasındadır. Yerli ve milli e-sim kartımızın olduğunu buradan gururla söylemek isterim. Zaten son zamanlarda yerli ve milli üretime ağırlık verildiğini medya üzerinden görebilmekteyiz. Yerli ve milli üretimde de emeği geçen herkesin emeğine sağlık demek istiyoruz buradan. Peki Türkiye'de e-sim desteği hangi operatörlerde var ve fiyatı nedir? Buraya baktığımız zaman Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone'da şu an e-sim desteği kullanabiliyor ve fiyatı da 35 lira civarında. Hattı olanlar şubeye giderek sim kartlarını eSIM'e kolay bir şekilde çevirebiliyorlar. Evet, bugün de eSIM'i konuştuk. e-sim nedir? Faydaları nelerdir? Hangi operatörlerde var ve fiyatı nedir? Umarım aklınıza takılan soruları cevaplamışızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın.